Suçluların izlenmesinde kullanılan elektronik kelepçe, Türkiye'de geçen sene pilot uygulama olarak hayata geçirildi.
Türkiye'de geçen yıl pilot bölgelerde başlatılan ve bu yıl yurt geneline yayılan çalışmada cezaevinden tahliye edilen hükümlülerin şartlı tahliye tarihlerine kadar elektronik kelepçe ile takibinin sağlandığı
Başarı sağlanınca elektronik kelepçe ülke genelinde yaygınlaşmaya başladı.
Yaklaşık üç hafta önce.
uygulama ile suçun devamının son bulması hedefleniyor. Pilot uygulamalarda sağlanan başarıların ardından yurt genelinde yaygınlaştırılan bu uygulamada
Sonradan
İstanbul, Ankara, İzmir'in de aralarında bulunduğu yirmiden fazla şehirde altı yüz hükümlü elektronik kelepçeyle izleniyor.
suça teşvik oranının azaltılması hedeflenirken kapalı cezaevlerinde tutuklu bulundukları sürelerin tamamlanmasının ardından açık cezaevlerine alınan ve daha sonra buradan denetimli serbestlik hizmetleri
Ev hapsi olan suçlunun koluna ya da ayağına üzerinde derisi bulunan bir elektronik kelepçe takılıyor.
Sinyal veriyor.
kapsamında tahliye edilen ve şartlı tahliye tarihine kadar takip edilen risk grubunda bulunanlara
Mesafeden sonra Buradan Ankara'ya sinyal veriyor.
Suçlular Ankara'da bulunan elektronik izleme merkezinden anlık olarak takip ediliyor.
herhangi bir suça karışmamaları için imza atma, kamu yararına çalışma ve geceleri elektronik izleme sağlayan elektronik kelepçe sayesinde ev hapsi şartı uygulanıyor.
Hükümlüler izleme emrinde olan kelepçeyi çıkaramıyor. Kelepçeyi çıkarmaları halinde ise izleme merkezindeki görevli bunu anında tespit ediyor.
Denetimli Serbestlik Müdürlüklerinin kararı ile risk gruplarındaki hükümlüler suçlarının ağırlığı, sabıka kaydı ve psikolojik değerlendirme sonucunda ev hapsi kapsamında elektronik kelepçe ile takip sistemine alınıyor.
Suçluların izlenmesinde kullanılan elektronik kelepçe, Türkiye'de geçen sene pilot uygulama olarak hayata geçirildi. Başarı sağlanınca elektronik kelepçe ülke genelinde yaygınlaşmaya başladı.
Elektronik kelepçe ile izlemede denetimli serbestlik mevzuatı kapsamında konutun terk edilmesinin yasaklandığı, belirlenen yer veya bölgelere gitmeme, belirli bir yerleşim bölgesinin terk edilmesinin yasaklandığı ve alkol kullanımının
Yaklaşık üç hafta önce. Evet. Sonradan
İstanbul, Ankara, İzmir'in de aralarında bulunduğu yirmiden fazla şehirde altı yüz hükümlü elektronik kelepçeyle izleniyor.
yasaklandığı kararları yürütülüyor. Bu kararlar hükümlülere Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'nde yapılan incelemeler sonucunda verilirken, mahkemeler tarafından da tutuklama tedbiri yerine adli kontrol olarak konutu terk
Ev hapsi olan suçlunun koluna ya da ayağına üzerinde derisi bulunan bir elektronik kelepçe takılıyor.
Sonradan belirli mesafeden sonra sinyal başlayacağız.
etmeme, il dışına çıkmama, belirli bölgelere yaklaşmama kararları doğrultusunda
Sinyal.
Suçlular Ankara'da bulunan elektronik izleme merkezinden anlık olarak takip ediliyor.
da elektronik izleme kararı verilebiliyor.